Joe Flacco New York Jets ile anlaştı. Bir yıllık 1,5 milyon dolar. Primlerle beraber 3 milyon dolara çıkabilir. Biliyorsun Denver serbest bırakmıştı.
Hı.
Cam Newton'dan önce takımını buldu. 1,5 milyon dolar da Jameis Winston parası. Yorumlarını alalım.
Ya Jameis Winston'ın durumu farklı. 1,5 milyona kendimi göstereyim bir takımda. Hala genç çünkü Jameis Winston. Ondan sonra da o 1,5 milyonu ben sonra o farkı çıkarırım. Bir takımda starter olabileceğimi tekrardan gösterirsem. Joe Flacco şu saatten sonra kime neyi gösteriyorsun? Neyin peşindesin? 1,5 milyona işte yedeklik yapacaksın falan.
Yani acaba düşünüyor insan Ryan Tannehill gibi bir şey mi yapmak istiyor ama Sam Darnold'a da zor, değil mi? Kimse Yani Adam Gase'in ne yapacağı belli olmaz tabii de burada işte 22-23 yaşındaki Sam Darnold kötü oynadı diye Flacco'yu koyarlarsa orayı yıkarlar yani <laughs> Jets taraftarları.
Çok. Tabii. Yani evet.
Saçma bir şey oldu yani hani bence. Mentörlük mü yapacak?
Ay,
Sam Darnold açısından ya da Jets açısından değerlendirelim önce.
ya 1,5 milyona Joe Flacco kalibresindeki bir yedek, <laughs> adamı yedek diye tartışacağımız aklına gelir miydi? Onun <laughs> kalibresindeki bir yedek için bence güzel bir para. El alem Blaine Gabbert'larla ne ödüğü belirsiz adamlarla şey yapıyor.
Blaine Gabbert çizgisi diyorsun ha.
Blaine Gabbert.
Yani yedek olarak iyi diyorsun değil mi Flacco? Ama yani zaten biz yıllardır franchise QB olmadığını bu adamın söylüyorduk.
Evet, katılıyorum. Franchise, ya franchise değil, ben franchise diyordum.
O zaman diyordum.
Elit değil diyordum. Ama franchise'lıktan da düştü. Çünkü adam çok istikrarlı bir düşüş yaşadı Joe Flacco.
<laughs>
Her sene birazcık daha üstünden çıkardı. <laughs> Üstüne koymadı.
Değil mi? Çizgisi hiç şey olmadı böyle. Yükselme, alçalma falan.
Aynen ha. Çizgiden sapmadı. Yani beklenmedik düşüşler, beklenmedik falan çöküşler değil. Her sene biraz daha düştü, birazcık daha düştü. Bugünlere geldi.
Yani Matt Schaub gibi bir kariyeri olacak herhalde. Şu dakikadan sonra kimse Joe Flacco'ya gel starter ol demez. Yani bence ama Ryan Fitzpatrick'in starter olduğu yerde Joe Flacco, yani zaten Fitzpatrick hep starter'dı. Farklı farklı takımlarda o böyle yolcu idi. Bu adam Baltimore'da hancıydı. 3 yıllık gitmişti Denver'a. Rezalet oynadı. Rezalet bir şekilde yönetti takımı. Biliyorsun koçunu eleştirmişti falan. Çıkıp işte daha cesur olmalıyız da şöyledir de böyledir de. Bunca yıl niye o zaman game manager'lık yaptın? Adamı yani Brandon Allen için kesmişlerdi. Drew Lock sakattı da. Ve işte Joe Flacco da sakat vesaire dediler. Nedense 3 ay önce olmuş boyun ameliyatını Joe Flacco. Niye yedeğe çekildikten sonra yani inaktif edildikten sonra olmamış onu da hiç anlamadım.
Nasıl yani?
Yani bu adam işte sezonun kaçıncı haftasında? 6. 7. haftasında yedeğe çekilirken dendi ki Joe Flacco sakatlık yüzünden. Hatırlıyor musun o muhabbeti, hani ayıp olmasın diye sakat vesaire dediler diyorduk. Aynen 8. haftadan sonra. Boyundan sakatlığı var dendi. Boyun ameliyatını adam Şubat ayında olmuş. Yani niye Kasım ayında olmuyorsun, değil mi?
Yani o da öyle düşünebilir aslında. Çünkü adam az çok belliydi durumu.
Yapacak işin yok yani.
Hı hı.
No, şey diyorlar, eğer Flacco olmasaydı diyorlar, bir de genel menajeri Jets'in zamanında Baltimore Ravens'da çalışıyormuştu.
Ya
Oradan tanıyor vesaire. Joe Flacco draft edilirken scoutluk yapıyormuş. Hani bildiği için aldı diyorlar. Yoksa 3 ay ameliyat olmuş, 3 ay geçmiş adamı almazlardı diyorlar ama aldığı ücret açısından sıkıntı yok, değil mi?
yok yok, rakam bence gayet güzel takım açısından söylüyorum. Yani Joe Flacco da açıkçası çok kötü bir veteran QB'lerin bol bol olduğu bir şeye sezona denk geldi. Kimler takım değişmedi? Yani Philip Rivers'la Tom Brady'nin takım değiştirdiği sene sen hiçbir şey değilsin. Cam Newton'lar falan. Ya bu Cam Newton'la Tom Brady kaç sene önce <laughs> karşılıklı Super Bowl oynamışlardı?
Ya tabii.
4 sene mi oldu da? 3 sene mi?
Peyton'la oynamıştı. 5 sene oldu abi.
Yo şey o ayrı. Cam Newton'la Tom Brady. Ha, doğru diyorsun. Tamam.
Peyton'la oynadı, Peyton'la. Hani
Doğru, Peyton. Ama yani bunlar evet Super Bowl görmüş adamlar.
araya bir o 5 senenin dördünde Patriots çıktı. Bir senesinde Denver çıktı. Sen de yani çok %20 yanlış yapma şansın vardı.
O bir şey zaten.
<laughs>
Şey için diyorum ben sana bak. Yani niçin öyle söylüyorum? Herhangi bir yerde bir senede hatırlayamıyorsan kim Super Bowl oynadığını, Patriots'e iyi şansın yüksek yani.
Aynen. Şimdi şöyle bir şey var. Baktığında bu Sam Darnold lige girdiğinde Josh McCown'u mentor olarak, değil mi? Sam Darnold tutmaya çalışacak.
Evet.
Bana daha önce mentörlük yaptığın adamları bir anlat demiştik biz de. O çok saçma gelmişti ikimize bundan 2 yıl önce podcast'ta. Geçen sene bu Folk'la bayağı, yani Folk olmasa adamlar playoff yapacaklardı gibi hissediyorum da o Folk'la da sadece 3 maç kaybettiler aslında. Gerçi o 3 maçı kazansalar zaten 12 galibiyettiler.
Evet.
Şimdi de Flacco'yu aldılar. Yani yine bir mentor. Yani çaylaktan vazgeçtiler. Ama mentor olarak bilmiyorum abi. Flacco'dan ne kadar şey öğren. Hani Alex Smith diyor, pardon. Mahomes diyor Alex Smith'ten çok öğrendim falan da Flacco da böyle biraz hani Aaron Rodgers değilsin ama Aaron Rodgers karakterindesin gibi, değil mi? Kendini yıldız sanan falan bir adam.
Ya herkes kendini biliyor.
Kötü etkilemesin diyorum <laughs> Sam Darnold'u.
Abi o şeyde ya bu seviyede, NFL seviyesinde oyun kuruculuk özellikle yapabiliyorsan senin bir kendine güvenin, hatta yüksek egoluk zannedebileceğin kadar kendine güvenin olması lazım. Ya kimse çıkıp da öyle Cam Newton gibi kendini hakikaten Superman zannetmesin ama kendine güvenin olması gerekiyor.
En büyük ego zaten bu adamdaydı, hatırlarsın.
Tabii. Ya bu adamlar NFL'e kadar gelebildiysen, özellikle QB gibi bir mevkide yani anaokulundan <laughs> başlayarak bulunduğun eğitim kurumunun yıldızsın. High school'da, kolejde hep yıldız.
Çoğu öyle aynen. Tom Brady dışında öyle. <laughs> Yani baktığında.
Tom Brady de sonradan <laughs> şey yaptı.
Sonradan yıldız oldu.
Telafi etti.
Sonradan yıldız oldu. Yani peki ilginç diyoruz, değil mi? Bakalım 1,5 milyon dolara denenecek bir şey.
Evet.
Flacco. Yalnız Andy Dalton iyi para almış. Baktığında Jameis Winston 1,5 alıyor. Joe Flacco 1,5 alıyor. Andy Dalton 7 alıyor. Yani bence Joe Flacco 10 üzerinden 5 quarterback'se Andy Dalton da 10 üzerinden 5,5 quarterback'tir. Puan verirsen.
Aynen. Ya o yüzden rakam acayip. 1,5 çok iyi bir rakam şey için, takım için.
Çok fark var arada. Ama Joe Flacco'nun da paraya hiç ihtiyacı olmadığı <laughs> belli. Yani adamın sahaya koyduğu performansa göre aldığı para o kadar fazla ki. Hani bir de potansiyel, hani sen deniyor ya Sam Darnold'a potansiyeli için, Sam Darnold diyorum, Sam Bradford'a potansiyeli için para verildi. Ben Flacco'da hiçbir zaman o muhabbet de yoktu ama böyle şey gibi hissediyorum ya. Sen Narcos'u izlemiş miydin?
Biliyorum ne olduğunu, izlemedim.
Joe Flacco'da o kadar para var ki ısınmak için para yakıyor falan Narcos'taki gibi falan diye düşünüyorsun.
<laughs>
Peki Joe Flacco gelirken harcanan adama ne diyorsun? Bu sene evet 4.
Gelirken harcanan adam
turdan draftın 125. sırasından aldıkları James Morgan.
niye harcanmış olduğunu düşünüyorsun?
Şimdi Flacco geldi. Bu adam bir daha ne zaman göreceğiz yani? Seneye de tutarlarsa Flacco'yu.
Abi zaten ne zaman görecektin? Yani Flacco gelmeseydi Sam Darnold sakatlanmadan adamı koymazlardı ki. Bir de bunun önünde de başka QB'ler de var. David Fales falan orada. David Fales abi. Kolay mı ya? Bugün bir <laughs> David Fales kolay mı yetişiyor bu?
Polk'ta duruyor. Biliyorsun diyorsun da ben bu transferden sonra James Morgan'ı bayağı bir araştırdım. <laughs> Yani drafttan önce de ismini biliyorduk. Görkem geldiğinde de konuşmuştuk yanlış hatırlamıyorsam. Bu hepsi C ile başlıyordu ya oyuncuların isimleri. Bu çok iyi gözükmeyen ama bildiğin adam Jake Fromm'dan, Jacob Eason'dan falan önce seçildi. Çok değil. Bundan bir ay önce Jacob Eason, o Jake Fromm, bunlar çok popüler isimlerdi. Neyse.
Sana o zaman birkaç soru sorayım. James Morgan'la.
Bir dakika, bu arada o zaman James Morgan'ı soru sormadan önce şey yapayım. James Morgan'ı Kaan'ın prensleri arasında dahil ediyor muyuz?
Daha etmiyoruz canım. Önce bir oynaması lazım.
Tamam.
Ama Hilmi'nin prensleri arasında belki dahil ederiz. Senin de öyle bir şeyin yok yani.
<laughs>
Varsa yoksa Rodgers. Varsa yoksa Rodgers. Neyse.
Benim yok abi, evet.
Doğum yeri neresi? Tahmin et.
Aa, öyle sorduğuna göre şimdi adam Florida International olduğuna göre Florida International olduğu oralardan bir yerdendir o.
97. Aha.
Bana özellikle sorduğuna göre de ya Miami diyorum. Miami, Greater Miami area. Pembroke Pines işte Broward County oralar.
Hazırsan söylüyorum.
Söyle.
James Morgan, Green Bay, Wisconsin doğumlu.
Aa, <laughs> çok iyi.
Ay, seçsene şu adamı. Al ilk turdan receiver, değil mi? Adam o kadar fanatik şeymiş ki adını söyleyiver. Packers taraftarıymış. Kariyerine 4 numarayla başlamış, tamam mı?
Hı.
Bildiğin 4 numarayla başlamış işte. Ondan sonra Aaron Rodgers popüler olunca numarasını değiştirmiş, 12 numaraya giymeye başlamış.
<laughs>
<laughs> Yani bu kadar ve açıklamalar var. Şöyle Packers'liyim, böyle Packers'liyim falan diye. Yani ama tabii biliyorsun Packers'ın bir uyuz olma durumu var. Wisconsin'i draft etmeyiz falan diye. Geçen NFLTR Podcast WhatsApp grubuna biri yazmış ya, Arizona Cardinals bu aralar hep Arizona doğumlu adamları alıyor falan filan diye. Biliyorsun Packers'ta TJ Watt'ı öyle bir es geçmişti. Adam Wisconsin'li vesaire.
Ya bir de Wisconsin oranın adamlarını ve işte Wisconsin Üniversitesi'nde oynayan takımların, oynayan oyuncuları almalarını belki diğer takımlarda olmadığı kadar çok istiyor taraftarlar. Çünkü eyalet çok fazla şey değil. Yani Milwaukee dışında çok küçük bir eyalet orası. Milwaukee, Madison, Green Bay falan Tatava arkadaşlar şehir olarak. Yani Nevşehir'le bile karşılaştırmıyorum, öyle diyeyim ben size.
Ya <laughs> dene abi, dene işte. Bu adam 5 sene garip yani Florida International ve Bowling Green. 5 sene durmuş ama bir şekilde bir potansiyel görülmüş ki draft sen al ya Packers, sen al.
Evet.
İlk turdan 3 sene kimi koysan yani eşek değilse Aaron Rodgers'ın arkasında zaten iyi oynayabilecek adam. Değil mi?
Abi yani her QB'yi alıp da yani QB'nin tavanı kaç sene eğittiğine bağlı değil ki. Al beni oraya koy, <laughs> 20 sene eğitsen.
<laughs> Yok ama 3 sene bak.
Aaron Rodgers bir Aaron Rodgers olmaz.
3 sene yontacaksın adamı starter olması için.
Abi DeShone Kizer değil de ondan önceki şey kimdi?
Yavaş yavaş.
Yine bir zenci bir arkadaş bizde.
Brett Hundley.
Ha, Brett Hundley 3 sene eğittiler. <laughs>
Ama o çok saçma. Yani bir anda adamı hani hazır değildi diyeceğim de çok da rezalet abi.
Daha ne hazır olacak abi? 3 sene, 3 sene eğittiler çocuğu.
<laughs> Hayır, hayır. Hani Rodgers sakatlandı, bir anda şapkadan çıkıp geldi, değil mi?
Hatta yani yok işte 3 sene kadroda hatta şeye sordular Mike McCarthy'ye basın toplantısında işte Rodgers sakatlandı. O sıralar elinde böyle hapishane diyorum, hastane kapısında bekleyip sakat QB içeri girince Kaepernick diye fırlayan tipler vardı böyle. Mike McCarthy'ye de yaptılar. McCarthy dedi ki abiler dedi benim kadromda, bir de sinirli söyledi. 3 sene gömdüm diyor Brett Hundley'e. 2 sene gömdüm Joe Callahan'a. Bunları görmek istiyorum ben dedi. Hiçbiri bir şey oynayamadı.
Callahan'ı oynatmadı ama hep Brett Hundley'i oynattı ya.
Tabii de yani bunları görmek istiyorum dedi. Brett Hundley'i <laughs> gördük hep beraber.
Ya Brett Hundley ile ilgili benim tek söyleyeceğim şey hani UCLA QB'siyken bu adam ben birinci sıradan seçilmeliyim dedi. Beşinci tura düştü yani. <laughs> Bu kadar da olmaz değil mi? Hani bir de 20'lere düş, 2'ye düş, hadi 3'e düş.
Evet.
Hadi 4'e düş. Matt Barkley de 5'e de düşme yani. Yani
Bir tehlikemiz var şu anda bizim kaydımızla ilgili söylüyorum sana.
tamam.
1 milyon, 1,5 milyon oynayacak adam için 20 dakikadır konuşuyoruz.
Ha, öyle diyorsun.
Öyle. <laughs> Joe Flacco. Artık bu kadar dakikaları işgal edecek adam değil.
Yapacak bir şey yok.